Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir günümü paylaşacağım. Bugün yirmi dokuz Ekim olduğu için okula gitmedim. Gösteri vardı ama ben gitmemeyi tercih ettim. Orada hemen yatağımı topluyorum. Sabah dokuzda kalktım. Yani hemen yatağımı topladıktan sonra hemen su depomu dolduruyorum. Günlük su depomu. Daha sonra hemen elimi yüzümü yıkıyorum. Yüz bakımımı yapıyorum burada. Sonra diş bakımımı yapıyorum. Sularımı da yerine koyup hemen malzemelerimi hazırlayıp derse geçiyorum. Buraya yaklaşık bir buçuk saat falan test ve açık uçlu soru çözüyorum. Çünkü yarın biliyorsunuz ki bir genel sınav var Türkçeden. Ondan sonraki günde matematik sınavı var. Ben bunları çalışacağım. Yarından matematik çalışmadan bir vlog gelecek. Daha sonra burada çözmeye devam ediyorum. Bir fasikül soru çözüyorum burada. Ama tam fasikülü bitiremiyorum. Burada bayağı çözüyorum falan. Sonra ablamla dışarı çıkmaya karar veriyoruz ve hemen üstümü giyiniyorum. Çantayı böyle değiştirdim. Hemen saçımı düzleştiriyorum ve ablam saçımı giyinene kadar sorularımı kontrol ediyorum buradan. Daha sonra ise hemen evden dışarıdan geliyorum ve biraz çözüyor, soruyu çözüyorum. Bu sefer dijitalden Türkçe ve matematik çözüyorum. Çözmeye devam ediyorum. Burada Türkçe çözüyorum. Daha sonra matematiğe de geçiş yapacağım. Türkçeyi bayağı bir çözüyorum burada. on beş soruluk Türkçe çözüyorum. Türkçe testi doğru yanlış çözüyorum. Daha sonra yüz soruda matematiğe geçiyorum hemen. Yaklaşık on beş soru çözüyorum. Burada da zamanlayıcımı hemen ayarlayıp Tonguç'u seyretmeye başlıyorum. Tonguç bitirdikten, yani hala Tonguç'u seyretmeye devam ederken biraz da not almak için defteri açıyorum. Ama başka bir deftere not alıyorum. Burada su içerek Tonguç seyrediyorum. Ve hala Tonguç seyretmeye devam ediyorum. Bayağı bir Tonguç seyrediyorum. Burada turuncu kalemlerimi hazırlıyorum. Burada Tonguç'un matematiğine geçtim. Biraz matematiği seyrediyorum. Burada silgiyle <laughs> oynuyorum. Daha sonra hemen turuncu kalemlerimi ayarlayıp devam ediyorum. Ee, burada <laughs> şu için eldivenlerimi giyiyorum ve devam. Parmak kıtlatma <laughs> yapıyorum burada da. Çünkü gerçekten günde çok kıtlatma ihtiyacı olan bence parmaklar. Devam ediyorum burada matematiğe. Daha sonra burada karım, kamera düşüyor ve ben onu tutuyorum. Şimdi birazdan not almaya başlayacağım. Hemen not almaya burada başlıyorum. Hemen notları alıyorum. Burada geometrik şekilde falan çalıştım. Çokgenlere falan. Şimdi hala not almaya devam ediyorum. Not almaya başlıyorum daha doğrusu. Dediğim gibi bu konuyu çalıştım. Daha sonra bu şekilde yazdım. Daha sonra hemen Tonguç seyretmeye devam ediyorum. Ve acıktığım için mutfağa gidip bir şeyler bakıyorum. Bir tane tatlı buluyorum. Bir de kivi buluyorum. Bunları yiyorum. Ee, hala Türkçe fasikülüne devam ediyorum. Bayağı bir Türkçe fasikülden çözüyorum. Ve mutlu son dinlenme ve uyuyorum daha sonrasında. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.